Damla Doğan Tuncel, İnsan da devlet de itibarı için yaşamaz mı? İnsan itibarı için yaşar derler. Aynısı devletler için de geçerli. Maalesef ülkece zor günlerden geçiyoruz. Gördüğümüz muamele bir vatandaş olarak canımı yakıyor. Yine üst üste geldi haberler. Daha geçen hafta Almanya'nın eski şansölyesi Angela Merkel'in anı kitabında 3 milyar euroluk göçmen anlaşmasının arka planını öğrendik. Merkel'in para karşılığı bize bakış açısını gördük. Bu hafta ise haberler ardarda arda İtalya ve Rusya'dan geldi. İtalya iltica riski var dedi. Türk öğrencilere eğitim için uzun dönemli vize vermeyi durdurdu. Biraz hafızamızı tazelemekte fayda var. 23 Ağustos 2022 dönemin Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na soruluyor konu. Kasıt görüyoruz. Bu ülkelerin büyükelçilerine gerekli uyarılar yapılacak. Düzelmezse karşı tedbirler alacağız diyor. Aradan yaklaşık bir yıl geçiyor. 26 Nisan 2023. Yine Çavuşoğlu'ndan bir açıklama. Seçim öncesi AK Parti'yi zora düşürmek için vize başvuru tarihlerini uzattılar. Seçimden sonra vize konusunda bazı tedbirlerimiz var. Bunu keyfi uygulayan ülkelere yönelik. Onlar bizi kısıtlarsa biz de onları kısıtlarız. Boyun eğecek değiliz. Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanlığı döneminde de açıklamalar. Temaslarımız sürüyor şeklinde devam ediyor. Diplomaside mütekabiliyet esastır. Ancak yapılan açıklamaların üzerinden geçen bunca zamanda ne iyiye gidiş var, ne sorunun çözülebileceğine dair bir umut, ne de atılan bir adım. Merkel'in bahsettiği göçmen anlaşması karşılığında vizesiz Avrupa vaadinde bulunulmuştu. Vizeyi geçtik, vizenin randevusunu aldığımızda mutlu olur hale geldik. Şimdi ise gayri resmi sürecin resmileştiği, rahatlıkla alenen açıklamaların yapılabildiğine tanıklık ediyoruz. Üstelik biz tepki göstermedikçe pervasız tutumlar artıyor. Nereden nereye? Geçelim Rusya'dan gelen habere. Basın toplantısında Türk bir gazeteci Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e Türkiye'deki enflasyonun %80'den %50'lere düştüğünü, bununla ilgili ne düşündüğünü soruyor. Putin'in yanıtı şöyle: %50'ye mi indi? Harika. Türk ekonomi kurmaylarını tebrik etmek lazım. İktidara yakın kanallar bu açıklamayı Türkiye'ye övgü diye paylaşıyor. Ancak videoda Putin'in ifadesi ve o yanıt verirken Rus bürokratların kahkahalarla gülmesi aslında ülkemizle ilgili algıyı da Putin'in gerçek amacını da ortaya koyuyor. Putin her daim Türkiye'de olan biteni yakinen takip eden bir lider. Rusya, Ukrayna ile savaşa girdikten sadece 4 gün sonra 28 Şubat 2022'de Rusya Merkez Bankası ani bir kararla politika faizini %9,5'tan %20'ye çıkartmıştı.
O dönemde Putin'e bu kararla ilgili ne düşündüğü, faiz artışına müdahale edip etmeyeceği soruldu. Putin yine benzer bir gülümsemeyle Merkez Bankası'nın bağımsız olduğunu söyledi. Karışalım da sonumuz Türkiye gibi mi olsun diye de ekledi. Çok şükür ülkemizde bir savaş görmedik, işgal görmedik. Bize ambargo uygulayan yok. Bizim ambargo uyguladığımız kimse yok. Ama ekonomimiz savaştaki ülkelerden beter. Derbeder halde. Üstelik savaştaki Suriye'nin koyununa buğday, arpa, mısır, ayçiçeği almak için savaştaki Ukrayna ve Rusya'nın tarlasına muhtaç haldeyiz. El aleme madara olurken bizi bugünlere getirenlerse şahlanış hikayeleri yazmakla meşgul. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek gençlere yaptığı sigarayı bırakın, günde bir paket sigara parasını faize koysanız yılda 147 bin lira tasarruf edersiniz önerisiyle gündemde. Böyle yüksek enflasyonda o paranın alım gücü nasıl erir? Üstüne bir de kur hata yaşarsak para nasıl hiç olur, oralara girmiyorum. Önerinin verilebiliyor oluşu başlı başına fecaat zaten. 2024 Türkiye'sinde gençlerin cebindeki sigaraya kadar düşmüş durumdayız. Fakat asıl dikkat çekmek istediğim konu şu. Herkes tavsiyesini gücü yettiğine verebiliyor. Borsadan, zenginden, birden fazla evi olandan, büyük büyük firmalardan vergi alınması gündeme geliyor. Geldiği hızda da uçup gidiyor. Bakanlara, bürokratlara tasarruf edin deniyor. Hatta kameralar önünde kimse yayınladığımız tasarruf genelgesinden muaf değil deniliyor. Ama sonra kameralar kapanınca kimsenin gücü o imtiyazlara yetmiyor. Lüks otomobil alımları devam ediyor. Toplantılar, geziler bitmiyor. Milyonlarca liraya kitaplar, takvimler, hediyelik eşyalar alınıyor. Beştepe deseniz zaten dakikada 2 asgari ücret harcıyor. Anlayacağınız bu ülkede ne durumda olduğumuzun özeti bu. Kimin gücü kime yeterse.